Kur'an'ın en temel meselesidir biliyorsunuz tevhid ve adalet. Tevhid işin bir kanadı, adalet bir diğer kanadı. Tevhid Allah ile insan arasındaki hukuku tanzim eden en önemli mesele. Adalet ise kişi ile varlık arasında, yani bu varlığın içerisinde her şey var biliyorsunuz. Yani sadece hemcinslerimiz olan insanlar yok. O hemcinslerimizin içerisinde bizimle aynı dini paylaşanlar sadece yok. Bütün insanlık olduğu gibi bütün bir varlık da var. Dolayısıyla adil şahitlikle alakalı Kur'an'da ayetler oldukça fazla. Ama iki tane ayeti bu vesileyle bir hatırlamış olalım. Bunlardan bir tanesi Nisa yüz otuz beş, bir diğeri de Maide sekizinci ayet. Şimdi Nisa yüz otuz beşte Rabbimiz buyuruyor ki ey iman edenler, adaleti titizlikle ayakta tutan kendiniz, ana babanız ve akrabalarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Ne olur ayete dikkat edelim. Haklarında şahitlik ettiğiniz zengin olsunlar, fakir olsunlar, Allah onlara sizden daha yakındır. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Eğer şahitliği eğer büker, yani menfaatinize göre işte uyarlarsanız, yani doğru şahitlik etmezseniz yahut şahitlik etmekten kaçınırsanız biliniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yani ayet o kadar açık ve net bir biçimde bu noktada uyarılarda bulunuyor ki inanın ki hiç izaha gerek yok. Maide sekizde de yine buna yakın ama biraz daha olayın farklı bir boyutuna dikkat çekiyor Rabbimiz. Yine hitap aynı şekilde ey iman edenler olarak geliyor. Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimselerden olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adil davranmamaya itmesin. Adaletli olun, bu Allah korkusuna daha çok yakışan bir davranıştır. Allah'a isyandan sakının, Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir. Şimdi iki ayet içinde, yani hem Nisa suresindeki ayet hem Maide suresindeki ayetle alakalı tefsirlere baktığınızda oralarda çok farklı sebebi nüzüller de göreceksiniz. Ama sadece bu Maide sekiz için çok var da farklı farklı Zeyd bin Eslem'in aktardığı rivayeti kısaca bir aktarmak istiyorum. O da ne biliyor musunuz? Hudeybiye sulhu oldu ya, Hudeybiye anlaşması. Aslında Müslümanlar Mekke'ye umre için gitmişlerdi ama Mekkeliler bırakmamışlardı. Umre yapmadan geri dönüp geldiler ve bir anlaşma oldu. Şimdi bu olaylardan hiç haberi olmayan çeşitli işte sebeplerle ticari manada farklı bir yerlere giden insanlar yolları Medine'nin yakınlarından geçiyor. Bir öyle geçen bir grup müşriye karşı Müslümanlardan bazıları dediler ki madem onlar bizi Mekke'ye sokmadı biz de onları burada alıkoyalım deyip O Hudeybiye'de işte umreye gitmemenin faturasını bu şeylerden hiç haberi olmayan ama müşrik olan başkalarına kesmek istediler. Diyor ki işte sebebi nüzül rivayetleri bu olay üzerine indi. Birilerine olan kininiz, birilerine olan kızgınlığınız sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Bu sebebi nüzül ya da başka sebebi nüzulleri dikkate aldığımızda olay daha iyi anlaşılmış oluyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bakın bu iki ayeti hem Nisa suresinde hem Maide suresindeki ayetleri alt alta şöyle bir daha işte getirip okuduğumuzda bakın o kadar önemli mesajlar çıkarıyoruz ki ben sadece birkaçını sizlerle paylaşacağım. Ayetlerden neyi öğrendik? Şunu öğrendik. Kimin lehinde ve aleyhinde olursa olsun adil şahitlik hakkı söylemeyi ve hakka taraftar olmayı gerektirir. İster lehte olsun ister aleyhte olsun. Asıl olan burada ne? Asıl olan hakkaniyet, asıl olan adalet. Böyle bir sorumluluk yükler ki ayetler net bir biçimde bunu bize söylüyor. İkincisi zengin fakir, güçlü zayıf, itibarlı itibarsız hiç fark etmez. Her durumda adil şahitlik gerekir. Bakma kimin olduğuna. Zengin olsun fakir olsun fark etmez. Güçlü olsun zayıf olsun fark etmez. Asıl olan ne burada? Adil şahitlik. Üçüncüsü şahitliği yapmamak veya yanlış yapmak Allah katında en büyük günahlardan biridir. Ayetlerden bunu da öğreniyoruz. Dördüncüsü bakın çok çok önemli ki çoğumuzun işte sınıfta kaldığı bir alan bu. Bir topluluğa veya şahsa karşı düşmanlık asla adil şahitliği etkilememelidir. Sevmeyebilirsin. Zaten insan sevdiklerine karşı biraz olsun adil olabilir. Sevdiğin insanla bir problemi yok ama sevmiyorsun. Senin rakibin mesela, senin beğenmediğin bir gruptan mesela, seninle arasında sorun olan bir aidiyet grubuna mensup mesela, her neyse. Böyle olmasına rağmen işte Kur'an ne diyor? Onlara karşı olan o düşmanlığınız, o nefretiniz sizi asla adaletsizliğe sevk etmesin diyor. Onun için çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor aslında burada ayetler bize. Sonuncusu da şu, burada deliller karartılabilir ama şahidi ve hakimi Allah olan bir mahkemede yargılanacağımız gerçeği hiçbir zaman unutulmamalıdır. Evet, burada karartabilirsin. Hatta eğer adamların varsa, işte sırtın kuvvetliyse, işte seni bu noktada destekleyen birileri varsa her şeyi lehine çevirebilirsin. Ve lehine çevirdiğin zaman eğer dilini de iyi kullanıyorsan, işte iletişim araçlarına da medyaya da sahipsen kendini haklı, kendini mutlak manada işte adil, bir başkasını da haksız, diğerini de işte adil olmayan birisi olarak nitelendirebilirsin. Ama bir mahkemeye gideceğiz, o mahkemede hiç deliller karartılamıyor.
Hakimi ve şahidi olan, şahidi Allah olan o mahkemede hesap vereceğiz. O halde onu bilerek meseleye bakmak lazım. Zaten ondan dolayı bu adil şahitlik meselesi çok önemli. Yoksa sadece burasıyla alakalı bir durum değil. Asıl oradaki o mahkemede, o en büyük mahkemede, o hassas terazilerin kurulacağı mahkemede rezil olmamak, o günlerde aşağılanmaya maruz kalmamak, o günlerde o mahkemeden aleyhimize bir şeyler çıkmasının muhatabı olmamak. Bütün mesele bu. Allah bizi bu ayetlerde beyan buyurulan adil şahitliği tam anlamıyla anlayıp gereğini yerine getirenlerden eylesin inşallah.